Hocam selam aleyküm.
Ve aleykümselam. Ehlen ve sehlen.
Kapalı bir günde güzel güzel.
Ha. Ha.
<laughs> Yağmuru mu bekliyorsunuz hocam?
Ha.
Bilançolar düştü. Var mı bize bir öneriniz?
Evet. Bilanço, son gelen bilançoya göre Cemtaş'ı söyledik zaten. Şey var. Turcas Petrolcülük bedavanın da bedavası. Hep 10 kat hesap edilir. Yapılan kağıtlarda küçük sermaye şirketlerde 10 kat hesap edilir. Mesela sermayesi kadar kar açıkladıysa 10 lira. Sermayesinin 2 katı kar açıkladıysa 20 lira. Sermayesinin 5 kat açıkladıysa 50 lira. Küçük sermaye şirketlerde. Büyük sermaye şirketlerde 10 kat hesap edilmez. Onun için o kar doğruysa, şişirme değilse, yalan değilse o kağıdın 50-60 lira değeri var.
Evet, baktım karı güzel hocam.
Yani bedavanın bedavası.
Gider yani oralara değil mi? Biraz
Bedavanın bedavası. Bak mesela adam ne diyor? Tire Kutsan diyor. O uzman geçinen adamla 27-28. Kağıt kaç para? 19 küsür taban. Taban. Onun için şişmiş kağıtlardan, moruk hisselerden aslandan kaçar gibi kaçın. Siz daha gençsiniz. Genç hisseleri alın, küçük sermaye, karlı hisseler, YDP sağlam hisseler yan gelin yatırın. Ben ilkokul dıştan aldım. 90 bin lira 18 trilyon yaptım. Yani buradaki kazanılan para hiçbir yerde yok. Niye hamallık yapayım, niye şey yapayım, niye şey yapayım? Al bir kağıdı.
doğru. Allah bereket versin hocam.
Ama sık sık hisse değiştirmek, ekin ekip söküp bir daha, söküp bir daha olmasına benzer. Oyun yeri değil, kesinlikle oyun yapanlar, oyun oynayanlar hep batmıştır.
Yatırım, evet hocam.
Kim olursa olsun. Ancak onlar balinalar vardır, para babaları bir kağıdı alır, götürür, şey yapar.